Sugna, su içinde kalmışsın. Nereden geliyorsun?
Yenge, Ne olur yardım et. Kimse görmeden içeri al beni.
Ha, tamam. Annem uzun zamandır seni görmek istiyor.
Biliyorum. Ön kapıya gitmiştim de orada duydum. Bana sesleniyordu. Anandi'ye de beni bulmasını söylüyordu. Çok korktum. İçeri arka kapıdan girdim. Sonra da hemen senin odana geldim.
Evet ama nereye gittin? Neredeydin? Kimse nerede olduğunu bilmiyordu. Herkes seni arıyordu.
Şey... Yenge...
Söyle Sugna, neredeydin? Söylesene Sugna, nereye gittin? Yoksa yine Pratap'la mı beraberdin? Onunla buluşmaya mı gittin?
Sugna! Neredesin Sugna?
Bittim ben.
Sen üstünü değiş hemen. Kızınca nasıl olduğunu biliyorsun.
Ama yenge, kıyafetlerimin hepsi odamda.
Benimkilerden birini giy, gel. Giy şunu.
Neredesin Sugna?
Buradayım. Bana mı seslendin?
Saatlerdir sana sesleniyorum. Kulağın duymuyor mu?
Özür dilerim. Duymamışım. Yengemin odasındaydım da bu yüzden olmalı.
Hayır abla. Ben yengemin odasına bakmıştım. Orada yoktun.
Evet Anandi, oradaydım. Yengemin dolaplarını düzenliyordum. Sen beni görmemişsindir.
Ama abla, yengeme de seni sormuştum. O da odada olmadığını söylemişti.
Sen yanlış duymuş olmalısın Anandi. Yengem öyle dememiştir. Odada demiştir. Muhtemelen sen yanlış duydun canım.
Defalarca seslendim. Avazım çıktığı kadar adını haykırdım. O kadar bağırmama rağmen hiçbirini duymadın mı?
Şey, e, radyo yüzünden. Yengemin odasında müzik dinliyorduk da. Sesi çok açık olduğu için duymamışımdır. Ama buradayım işte. Kızacak bir şey yok. Ne istiyorsan söyle hemen yapayım.
Aa, hayır canım. Sen artık burada misafir sayılırsın, değil mi? Çalışmana izin vermem artık. Ötekiler ne gerekiyorsa yaparlar. Sen kendine iyi bak yeter ha. Gelin gideceğin evin işlerini düşün artık. Sıkı tut. Bakalım nasıl olacak. Umarım beğenirsin. Aha. Hmm. Bence çok güzel oldu kızım. İncileri çıkarsam mı acaba? Yerine yakut mu koysam? Evet evet. Yakut çok daha güzel duracaktır. Sana daha çok yakışacaktır. Ah. Ah. Gel bakalım. Bunu beraber halledelim. Bir saniye. Dur bakayım. Gena'nın elbisesi değil mi? Aa, tabii ya. Yengenin dolaplarını düzelttiğini söylemiştin, öyle değil mi? Elindeymişken birkaçını denemek istedin, öyle mi kızım? Yengenin kıyafetlerini bu kadar çok beğeniyorsun demek. Hiç sorun değil. Ben senin için de diktiririm.
Buna gerek yok. Ben sadece bunu merak etmiştim. Bu yüzden bir kere denemek istedim. Nasıl duracağını görmek için.
Öyle olsun. Şimdi benim odama gel. Sumitra, sen de bana zencefilli çay getir canım.
Ama abla, ben yengemin odasına girdiğimde içeride radyo çalmıyordu.
Sen sağır olduysan elimden bir şey gelmez. Bence git bir doktora görün. Tamam mı?
Anandi. Anandi. Anne! Anne!
Sugna, Sumitra ve annem nereye gittiğini öğrenmiş olsaydı bunun sonuçları kötü olabilirdi. Söz ver bana. Veda törenine kadar Pratap'la buluşmayacaksın. Söz ver. Bu senin iyiliğin için. Ben sadece seni düşünüyorum. Senin düşmanın değilim.
Tamam yenge. Ama bugün olanları kimseye anlatma lütfen. Yoksa herkes benden hesap sorar.
Tamam. Ben kimseye bir şey söylemeyeceğim.
Kesariya Balamu Avo.